İnsanın içine bazen bir duygu oturur. Der ki içinden bitse de gitsek. Gerçekten artık bitse de gitsek fenalık geldi. Merhaba, ben Berkin Bozdoğan. Muazzam Devingen'e hoş geldiniz. Salgının biteceği yok gibi görünüyor. Birkaç yıl daha devam etmesi söz konusu ve geçenlerde bir ilaç şirketi tarafından yapılan açıklamada şunu duyduk. altı yedi ay sonra üçüncü doz gerekebilir. Daha kötü haber. Artık yıllık olarak grip aşısı gibi Covid aşısı olmamız gerekebilir. Ne kadar eğlenceli, ne kadar güzel şeyler değil mi? Galiba uzun süre daha bu hastalıklarla cebelleşmeye devam edeceğiz ve bu sırada insanlar takır takır bu hastalıktan ölürken, ki milyon kişi öldü artık değil mi? Milyon sınırı geçtik dünya çapında. İnsanların hala böyle bir hastalık yok. İşte beş G ile sinyal yayıyorlar. İşte e, kimyasal izler yayıyor uçaklar, bizi zehirliyorlar. İşte beş G ile bunlar aktif olup Covid'e dönüşüyor. <sighs> Yani çok görüyorsunuz arkadaşlar hakikaten. Bilimsel olmayan her şey çöptür arkadaşlar. Bakın çok net söylüyorum. Benim kitabımda, kitabım derken böyle o temsili bir fikir yani hani deyim olarak konuşuyorum. Benim kitabımda arkadaşlar bir şey bilimseldir veya zırvadır. Bitti. Bilimsel olarak teorize ediyorsunuzdur, açıklamaya çalışıyorsunuzdur, çeşitli şeyleri ucuca koyuyorsunuzdur. Ee, edindiğiniz veri gözlemleri vesaire paylaşıyorsunuzdur diğer insanlarla. Okey, bunlar bunlara kabulüm. Geri kalan her şey zırva, uydurma ve yani ulu orta öyle fantezi kurgu, bilim kurgu şeyler falandır arkadaşlar. Yani hani maalesef hayata böyle bakmadığınız sürece işte e, kontezi cin şey yaptı falan muhabbetine kadar gidersiniz yani. O işin sonu yok. O yüzden gerek yok. Onu hayatı ufaltmak, e, sadeleştirmek, düşünce tarzımızı temellendirecek şeylerle açıklamak gerekiyor. Bilimde işte bir gün dediğini bir gün dediğini tutmuyor arkadaşlar. Yeni şeyler geliyor çünkü bilimde. Bilim kendisini sürekli geliştiriyor ve sorguluyor ve bu, yani bu işte uğraşanlar yapıyor bunu. Bize de bunun sonuçlarını yazılı raporlar halinde sunuyorlar zaten. Yani hani e, arkasına veri koyuyor, istatistiksel çalışmalarını koyuyor, araştırma sonuçlarını koyuyor, deney ve gözlemleri koyuyor. E, ortaya sunduğu şeyi desteklemeye çalışıyor mesela. Şimdi ben tabii ki bu benim için çok ikna edici bir şey oluyor. Ben dışarıdan bakan, dışarıdan gözlemleyen birisi olarak bunu ikna edici buluyorum. Herkes bulmayabilir tabii ki. Ya da diyebilir ki işte işte Zeus'a yalvardık, gökten çözüm nüzul etti bize falan. Okey. Gökten gelen bir şey var mı? Senin çabanla geldiğine dair arada bir ilişki kurabiliyor musun? Veri anlamında gözlem, deney. Yoksa yok abi, demek ki Zeus'la ilgili bir sıkı, senin psikolojik bir sıkıntın var. Zeus Meus diyorsun diye aklıma gelir mesela. Neyse yani hani ya da beni yiyorsundur veya öyle düşünmek istiyorsundur. Kendi dünyanda öyle yaşıyorsundur. Başka sıkıntıların vardır falan filan demeye başlıyorum kendi içimden.
İşte bu karamsar tabloyu aslında dağıtacak bir şey var mı? İşte yaz geliyor, biraz daha rahat edeceğiz. Yasaklamalar bitecek. İşte bu içinde bulunduğumuz işte Ramazan döneminden sonra diyelim. E, insanlar tatil yerlerinde bu sefer çok affedersiniz göt göte olacak ama şöyle bir avantaj var. İnsanlar dışarıda olacağı için genellikle kapalı alanlar yerine dışarıları tercih edecekleri için daha çok en azından. E, burada birazcık rahatlama oluyor. Çünkü dışarı dış mekanlarda eğer hakikaten e, birbirinize bademcik ameliyatı yapmıyorsanız, o mesafede değilseniz e, birbirinize bulaştırmanız gerçekten zor. Maske takmasanız bile zor ama takın tabii, o ayrı bir şey. E, belirli mesafeler çünkü çok şey etkiliyor. Kişi maske taktığı zaman oran bulaşma ihtimali çok düşüyor. Çünkü öksürdüğünüz, aksırdığınızda çıkan aerosollerle bulaşan bir hastalık var. Gözden, burundan ve ağızdan bulaşıyor biliyorsunuz arkadaşlar koronavirüs. Dolayısıyla bunu engellemenin bir yollarından bir tanesi ki pasif bir engelleme yöntemi. Yazın o yüzden bu vaka sayıları düşme ihtimali gösteriyor. Tabii biz aslında şu an nerede bulaştırıyoruz peki? Dışarı çıkmak yasak, o yasak, bu yasak ve hiçbir şey yaramıyor. Artıyor. Neden? Çok basit bir şey var arkadaşlar. Bizim kültürümüzde ev ziyareti diye bir şey var. Çocuk doğdu, o zaman buna bilmem ne mevlüt yapalım diyorlar. Böyle yirmi kişi, yirmi, yirmi, diğer yirmi kişi toplandı eve gidiyor. E güzel bir bulaşma ortamı oluyor tabii ki. Hani güzel insanlar şen, şenleniyor, birbirine kaynaşıyor. Kaynaşırken e, virüsleri güzel güzel bulaştırıyorlar. E, dolayısıyla ülkemizde bu bir kültürel bir boyutu da var aslında. Birçok ülkede var yani. Hani daha sıkı fıkı yaşayan ailelerin olduğu, büyük ailelerin olduğu yerlerde bu hastalık daha çok bulaşıyor. Yani sonuçta e, otuz haneli köyde yirmi sekiz hanedeki herkese virüs bulaşabiliyorsa, yani hani köylüler demek ki kendi aralarında, köyde yaşayan insanlar, köylü derken köyde, köyde yaşayan insanlar demek ki birbirleriyle çok fazla görüşüyorlar demektir bu yani. Birinden bulaşıp hepsine yayılabiliyorsa hani fazla temas halindeyiz biz. Komşu ziyareti diye bir şey var. Arkadaş benim komşum öldü yahu. Hani bildiğiniz komşum öldü, karı koca kaptılar. Adam vefat etti. Tam yaşı da vardı. Başka sıkıntıları da vardı. Ama yani hani komşum öldü. Demek ki komşu ziyareti de bir yerden sonra riskli. Kendi ailesine de bulaştı. Yakınımızda oturuyor onlar da. Artık beş yüz yıllık komşumuz olduğu için tanıyoruz yani hani. Onlar da bir şey olmadı. Atlattılar ama hastalandılar. Hepsi hastalandı. Çünkü bakmak zorunda işte annesine babasına falan filan derken. Böyle şeyler de var. Sosyal yapı, yapıyla ilgili bir yayılma da var. Üzerine bir de bu aşılarla ilgili koruyuculuk oranları düşük. İşte altıncı yedinci aydan sonra üçüncü dozu olmak işi daha işte etkiyi arttırabilir, gerekebilir. Yıllık olmamız gerekebilir şeyleri üst üste koyduğunuz zaman iyice iş çığırından çıkıyor. Gerçekten rahatsız edici bir durum ama nereye varacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu esnada yapabileceğimiz tek şey bulduğumuz yerde aşı olmak mümkünse, bu çok önemli gerçekten. Aşı olmayalım, bizi bilmem ne yapıyor, çip takacaklar, bir şey yapacaklar, yok sakat bırakıyor, aşı olan öldü falan filan gibi abuk sabuk şeyler abi. Bunu destekleyecek verin var mı? İçine öyle doğduğu için mi söylüyorsunuz? Öyle zırvalıyorsun ve eşeğin evladı deyip bu insanlara her türlü lafı sokabilirsiniz arkadaşlar. Yan etkileri bu hastalıkların, bu şeylerin deli gibi takip ediliyor arkadaşlar. Bilmem kaç milyon doz yapılan Johnson and Johnson aşısında altı tane pıhtı attı diye bir durduran ülkeler vardı arkadaşlar.
Bu arada o kadar milyonda altı zaten normal pıhtı atma oranı arkadaşlar. Yani belki daha da yüksek ondan. O yüzden yani oturup aşıda aşı oldu da bilmem ne oldu gibi şeyler şu an için maalesef safsata. Ciddi yan etkileri zaten üçüncü faza gelmeden falan ortaya çıkması lazım arkadaşlar. E, kol ağrısı falan yapanlar var. Onlar birçok aşının zaten yan etkisi. Yani bugün başka aşı olsanız da çocuklukta olduğunuz aşıları hatırlamadığınız için e, burada bir tane deliğiniz yok mu abi, sol kolunuzda mı, sağ, solda mı sağda mı şimdi hatırlamıyorum. Hani o zamanında olduğumuz çiçek aşısı mıydı o? Neydi? İz bırakan. Karma aşı mıydı? Okullara gelir aşı yaparlardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Benim yaşı kırka yakın olanlar bilir. Yani onlar da bir şey olmadıysa ki o zaman daha daha iptidai koşullara, daha kötü koşullara bu faz araştırmaları vesaire yapılıyordu. İşte insanlar tabii diyor ki işte ilaç şirketleri para kazanmak için bilmem ne. Tabii ki para kazanacak adamlar da diğer taraftan bunları denetleyen organlara aslında sizin güveniyor veya güvenmiyor olmanız lazım. Şimdi bu konuda sorumlu kim? Sağlık Bakanlığı. Hesabı ilaç şirketine sormayacaksınız arkadaşlar. İlaç şirketi zaten orada para kazanmak için var. İlaç şirketi yani finans, finansal anlamda para kazanmaya çalışan bir kurum yani, değil mi? Hesabı kime soracağız? Bunu denetleyen kim? Sağlık Bakanlığı mı? Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı mı? Kimse artık. Gideceksiniz arkadaşlar, bu işini düzgün yapın deyip parmak sallayacaksınız vatandaş olarak ki onlar işlerini doğru düzgün yapsın. Yanlış güven mekanizmalarıyla yanlış mekanizmaları çevirerek yanlış sonuçlar elde etmeyi çok seviyoruz. O yüzden kime neyi nasıl denetleteceğinizi siz denetleyemezsiniz. Siz en fazla denetlettirme gücüne sahipsiniz vatandaş olarak. Bunu sonuna kadar kullanın. Kafanıza takılan şeyleri resmi kurumlardan cevap isteyin. Bakın CİMER diye bir şey var. Oraya yazdığınız şeyleri değerlendiriyorlar. Üstüne üstlük gidin bunları uzman bildiğiniz kişileri birkaç farklı kişiye gösterin. Bilimsel açıklamasını istiyorsanız onlar size yapar. İnternette bu tür açıklamalar var. İnternette dezenformasyon da var tabii. Bu iki, iki ucu kirli değnek sonuçta internet dediğimiz şey. Çok fazla dezenformasyon da işte düşük zekalı insanların aklına sokulmak için internete salınıyor. Onları birbirleri arasında paylaşıyor. Aa bilmem ne de bilmem ne çıkmış. Hmm, aa bilmem kime bir şey olmuş diye böyle uyduruk kaydırık hikayelerin peşinden gitmeyi seviyor insanlar. Sonuçta komplo teorisi ya böyle gizemli ya. Çekici geliyor insanlara. Arkadaşlar komplo teorisi bir bok çukuru. O da dalmanın orada oradan keyif alıyorsunuz, yapacak bir şey yok. Orada kulaç atmanın bir sonu yok. Dolayısıyla bilim iyidir arkadaşlar. Unutmayın, iyi icra edilen bilime karşı gelen insanlar bunun bedelini canıyla öder. Bugüne kadar böyle olmuştur. Uzaya roket gönderirken ölen astronotlar da bilimin iyi icra edilmemesi sonucu ölmüştür. Aynı şekilde aşıya karşı direnenler de bilim iyi, iyi icra edilen bilime uymamak sonucunda ölmüştür.
O yüzden sağduyu ve bilime davet her zaman ilk çağrımız. Dolayısıyla arkadaşlar bu salgın nasıl bitecek, ne, ne, ne ara bitecek, gerçekten böyle bir muallaktayız. Nüfusun yüzde bilmem kaçının aşılanması lazım ki bir hani bariyer oluşabilsin, toplumda hani bir bağışıklık görülebilsin de bu ortadan yok olabilsin gibi bir beklenti var. Ama işte mesela şu an çocukların okula gitmeleri vesaire ciddi sıkıntı. Çünkü kendileri deli gibi hasta olmasa bile bulaştırma konusunda mükemmel çalışıyorlar. Ee, ya çocuklarınızı gidip bir yere kapatın diye söylemiyorum ama böyle de bir gerçek var sonuçta. iki üç hafta tam kapanabilsek her şey çok güzel olacak ama devlet işte kendisine sorulan X lira nerede sorusu ya da X dolar nerede sorusunu cevaplamak veya bunun Türk lirası karşılığını göstermek için şeyler attı taklaları, keşke halkına destek verip onları üç hafta hiçbir yere çıkmadan evde tutabilecek şekilde harcayabilseydi. O zaman herkes memnun olurdu bence bu sonuçtan ama maalesef böyle bir devlet erki göremiyoruz. Böyle bir erk göstermiyor, böyle bir inisiyatif almıyor. Biz de böyle işte üç haftada bir ayda kontrol altına alabileceğimiz, sınır güvenliğiyle beraber belki maksimum iki ayda kontrol altına alabileceğimiz bir durumu ve iki ayda kontrol altına alıp aşı bekleyebileceğimiz bir durumu on beş aydır sündürüyoruz resmen. on üç aydır falan sündürüyoruz. Sündüre sündüre bir hal olduk. Bakalım nerede, ne zaman, nasıl biz de kapacağız, hasta olacağız, bir şey yapacağız. Dün hakikaten ateşlenmiştim ama korona olmadı, ortaya çıktı. Yani bildiğiniz soğuk algınlığı, üşüdüğüm için ortaya çıkan bir şey. Gün içinde bayağı kötüydüm. Sonra gece iyileştim. Artık sabah iyiydim yani. Şu anda zaten normal konuşuyorum farkındaysanız. Bir yorgunluk, bir şeye emaresi yok. Biraz daha ışık verdim tabii kendime de. Onun da şeyle ilgisi yok yani. Bir şey gizlemeye çalışmıyorum. Geçti gitti. Normal öksürüğüm de geçti. O şeymiş hakikaten. Ben kışın ben yaz sevmeyen bir insandım. Terliyor insanlar, yapış yapış, dünya kokuyor falan filan diye böyle kendisini parçalayan bir insandım. Artık bu kış, bu soğuklar o kadar uzadı ki gerçekten soğuktan tiksindim. Üşümekten tiksindim. Böyle de bir gerçeği size itiraf etmek istiyorum. Yaz gelse de terlesem hemen böbreklerim, olmayan böbreklerim için de faydalı olacağını düşünüyorum. Vücuttan sıvı atacağım için. Mütakip videolarda görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.